Öncelikle tabii Aspilsan'ı değerli misafirliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz, davetlerinden ötürü. Ülkemizde bu gibi gelişmelerin olması çok sevindirici. Tabii ki ASPİLSAN bu noktada çok önemli bir yatırım yaptı. Gündemimizde de olan bir enerji sürekli gündemimizde ve enerji ihtiyacı çok olan bir ülkeyiz. Çok değerli bir yatırım. Tabii bu gibi yatırımların olması rekabeti de arttıracaktır ve gelişmenin de önünü açacaktır. O yüzden bu gibi yatırımların hem sektör paydaşı olarak hem de sade bir vatandaş olarak çok değerli buluyoruz. Tabii şimdi lityum iyon teknolojisi şu anda son dönemde çok önem verilen bir teknoloji. Güzel bir yerden başlangıç oldu. Burada teknolojinin nereye varacağını takip edilmesi de oldukça önemli. Ve bu gibi piller biz de enerji sektöründe CW Enerji olarak hem endüstriyel manada hem de konut tipi uygulamalarda enerji, güneş panelleri kullandığımız için bu kullanılan bu enerjinin, üretilen bu enerjinin depolanması gerekiyor. Ve burada da düşük voltaj ve yüksek voltaj bataryalarda çokça tercih edilebilecek bir teknoloji. Burada hem küçük sistemlerde, bataryalarda, batarya paketlerinde hem de bu son dönemde de gündemimize gelen büyük sistemlerin, endüstriyel manadaki sistemlerin depolanmasında, konteyner sistemlerinde tercih edilebilir bir teknoloji olduğunu belirtmek isterim. O yüzden dediğim gibi bu yatırımın ülkemize hayırlı olmasını tekrardan temenni ediyorum. Tabii ki burada da biz güneş enerjisi sektöründe olduğumuz için ayrıca bu konuda özel çalışmalarımız oluyor ve sevindirici bir noktadayız. Ve önümüzdeki dönemde karbon salınımı noktasında daha katı uygulamaların geleceğinin bilincindeyiz. Burada da lityum iyon teknolojilerinin de bir avantajı var. Tıpkı güneş enerjisi gibi hani zararlı gaz salmayan bir teknoloji. Yani burada doğru noktada ilerlememiz gerekiyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla bu enerji depolama sistemlerini, işte lityum iyon gibi, hidrojen gibi bu temiz enerji depolama sistemlerinin kombine edilmesiyle tabii ki şu an güzel enerji üretiyoruz ama ne olursa olsun bir de gelecek nesilleri de düşünmemiz gerekiyor. Bu noktada da avantajlı bir sektörde olmamız, bunlara dört elle sarılmamız gerekiyor. Bu noktada da kıvanç duyuyorum tekrardan. Teşekkür ediyorum.